TEB Yatırım YouTube kanalında bu hafta piyasaların Amerikan başkanlık seçimleri hakkında ne düşündüğünü Balı Fırat Ekin'le birlikte konuştuk.
Gelişmeler e, biraz daha Trump lehine gitmeye başladı. Yani piyasada bu beklentiyi satın alıyor gözüküyor. Çünkü Trump gelirse finansal sektörde deregülasyon daha çok olacak. İşte problemli dediğimiz bölgesel bankalar ve diğer büyük bankalar için aslında olumlu.
O Pandora'nın kutusu gibi tarife kutusunu tekrar açacağı için Trump bu sefer daha dünya daha enflasyonist bir yere mi gider?
Zaten piyasa riski bu tarafta özellikle Çin'le Amerika arası gerilimlerin daha da artacağını öngörüyor açıkçası. Dediğim gibi bir belirsizlik dönemindeyiz şu anda aslında. Türkiye olarak ev ödevimizi yaparsak, hani yapısal reformları getirip maddi disiplinde gidersek, Trump da olsa, Kamala Harris de olsa ülke ayrışacağı için, çünkü trilyonlarca dolar para var dünyada, Türkiye'ye para girişi olacaktır.